Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine bir Sizden Gelenler serisiyle devam etmek istedik. Malum hava çok güzel bu pazar sabahı. Biz de size laf sokmak için bu güzel kamelyayı <laughs> seçtik. Şaka şaka. Tabii ki böyle bir durum söz konusu değil. Çünkü burası kamelya değil. Şimdi böyle kahve falan yaptım ki yani hani dışarıdayım. Evimin böyle kamelyası var şekilde. Güzel de giyindim. Makyaj falan. İyi yani. Tam bir tambur kızıyım. Arkadaşlar öncelikle sürekli abone olun dememle alakalı şikayetlerinizi okuyorum. Ondan sesim böyle kısıldı. <laughs> Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Yani bana böyle karanlık sokaklarda arkadan usulca yanaşıp da kulağa üfüren insan muamelesi yapmayın efendim.
Abone ol. Abone.
Ya ben sadece video sonlarında abone olun diyorum arkadaşlar. Şey değil yani. Hayır olmasanız da olur canım, çok da abone. Evet, başka bizi üzen bir konu arkadaşlar. Soyadım üzerinden espri yapmaya çalışıyorsunuz. Şimdi bu konudan ekmek çıkar gibi duruyor. Onu biz de farkındayız. Birkaç deneme de olmuyor değil. Görüyoruz onları da. Ama hayatta her şey göründüğü kadar kolay değil arkadaşlar. Gelin bu konuda espri yapmayı, inandık üzerinden espri yapmayı başka bir jenerasyona <laughs> bırakalım. Belli ki bizden çıkmayacak. Şöyle yolumuza devam edelim arkadaşlar. Evet, başka bir konu. Kanalıma her defasında büyük bir beklentiyle girdiğini ve asla benim o beklentileri karşılayamadığımı ve artık çok değiştiğimi yazan bir güruh var. Arkadaşlar ben size ne vaat ettim Allah sen ya. Ya sayısal tiyosu vereceğim mi dedim. Kansere çare bulacağım mı dedim. Ne dedim kız? Teknik olanağımız yok. Bak sınırlı demiyorum. Yok ayol yok ya. Ya mevsimlik pamuk işçileri gibiyiz ya. Karda kışta elimizde kamerayı, ben sizi teknik ekiple tanıştıracağım. Ver şunu bana. <laughs> Şu çocukcağız hem yazıyor hem de böyle beni çekiyor falan.
Selam arkadaşlar. Bu da ışığımız. Yani gerçekten imkanlarımız çok sınırlı. Bize fazla yüklenmeyin olur mu?
Ha evinde başka ışık mı yok diyeceksiniz. Yok. Ev arkadaşlarım, iki tane ev arkadaşım var benim. Ruhani boyutlarda meditasyonla yaşıyorlar. Gerçekten ama <laughs> yani hiç abartmıyorum. Güçlü ve parlak ışıktan hoşlanmıyorlar. Ama kendi içlerindeki ışığı çıkarmaya çalışıyorlar. İnşallah bir gün başarılı olacaklar. O zaman onların ışığından faydalanabileceğim. <laughs> Son olarak her videonun altına gülmedim yazıp giden bir topluluk var. Gülmedim yazıyor yani, bu kadar net. Yani bunca zaman bana gülmediyseniz zaten belli ki ikimizin espri anlayışları farklı. Zaten komik bulmadığımız bir şey asla işte böyle olanaksızlıklar var ya. Kedi bağırıyor yani arkada. Ve bu sesi kapatabileceğimiz herhangi bir program bilmiyoruz.
Ben de dertliyim kardeş. Tamam gel <laughs> gel gel. Ağzıma gir ya, bu ne cesaret ya. Yeni nesil kedileri böyle bir tane. Gülmedim yazan insanlardan bahsediyorduk. Yani bunca zaman bana gülmediyseniz arkadaşlar, espri anlayışlarımız farklı. Zorlamanın alemi yok. Kimsenin böyle bir zorunluluğu da yok. Yani beni sevmek için kendinizi zorlamayın. Yani sonuçta erkek arkadaşlarım dışında kimsenin böyle bir zorunluluğu olmadığını düşünüyorum. Abone ol. Kahvem bitmiş. <laughs> Artık tutunabileceğim herhangi bir şey yok. Beni yalnız yakaladınız. Arkadaşlar sizi çok seviyorum. Ve beni izlemiş olduğunuz için, hani ne kadar kötü yorum da yapsanız gerçekten çok seviyorum sizi ve izlemiş olduğunuz için de çok teşekkür ediyorum. Başka bir videoda görüşmek üzere. İyi haftalar.